Adana'da duş öncesi sigara içen adam canını zor kurtardı. Çukurova'da yaşayan bir kişi banyoya girmeden önce sigara içmek için çakmağı çakınca doğalgazlı şofben patladı. Saat 17.00 sıralarında merkez Çukurova ilçesine bağlı Huzurevleri Mahallesi'nde bir apartmanın 10. katındaki dairede meydana gelen olayda banyoya giren EEA duş almadan önce sigara içmek için çakmağı yaktı. Bu sırada doğalgazlı şofben bir anda patladı. Patlamanın etkisiyle EEA vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanırken evdeki pencere çerçeveleri ve cam patlamanın etkisiyle aşağı düştü. Düşen parçalar park halindeki bir otomobile zarar verdi. Çevredekilerin ihbarı üzerine apartmana çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralı EEA sağlık görevlilerince yapılan ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Pencere çerçevesi ve cam parçalarının otomobilin üzerine düşme anı bir iş yerinin güvenlik kamerası görüntülerine an be an yansıdı. Otomobilin sahibi Ahmet Gürlek, apartmanın 3. katında oturuyorum. Daha eve çıkmadan otomobilin üzerine pencerenin düştüğünü öğrendim. 2 dakika ile kurtuldum dedi.